Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere aile içindeki sıkıntı, problem, sorunları çözebilmeniz için yapmanız gereken bir işlemi anlatacağım. Bu işlem aileniz içindeki bütün sorunu, her şeyi ortadan kaldırır. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alın. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bütün sorun, problem ortadan kalkacaktır. Görüntünün bulanık olması önemli değil. Yapmanız yeterli. Ve aynı zamanda üzerinizde farklı bir şey var mı yok mu diye baktırmak isterseniz ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Bunu da Ercüment Hocam Instagram kanalından yapıyorum. Eğer yaptırmak isterseniz bekliyorum arkadaşlar. Bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımını Ercüment Hocam Instagram kanalından yapıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kısmet işlemini anlatacağım. Kısmet işlemi nedir? Kısmetinizin açılması için yapılan bir işlemdir. Bu işlem yapıldığında kısmetiniz açılır ve her şey hayırlı ve güzel olur. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Kağıdı nasıl çıkaracaksınız? Bilgisayar çıktısı, yani ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısıyla. Arkadaşlar, Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Siz de böyle bir ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazabilirsiniz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi hayatınızdan çıkan kişiyi sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için ikinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini aşağıda nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde güzel sonuçları alacaksınızdır. Ve arkadaşlar, ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazan tüm kardeşlerim bakımlarını Instagram'dan yazıyorum, yapıyorum. Tek şartımız beni takip etmeniz. Ercüment Hocam Instagram kanalını takip ediyorsunuz ve sorunuzu D M'den soruyorsunuz. Allah'a emanet olun.